Aa gördü. Aa bunlar ne yapıyor lan? Kanka çaktırma. Kanka çaktırma. O cüzdan bize ait de alma şansın var mı? Bize ait. Eşofmanlı çocuk şu an gördü. İkisi de gördü. Bakmasın, dikkat et.
Cüzdan bulduk da yerde.
Aynen, kırmızı olması lazım. Kardeşim düşürmüş de engelli kendisi.
Evet, şu an caminin yanındayız.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel ve anlamlı bir sosyal deneyle daha karşınızdayım. Bu sefer sosyal deneyimizin konusu şöyle: dürüstlük deneyi. Engelli biri cüzdanını düşürürse şöyle bir cüzdanımız olacak. Para gözükecek şekilde yere bırakacağım ve içinde de şöyle bir not var, numarayı gizli. İşte bu cüzdan engelli olan Eyüp Aykurt'a aittir. Kendisi engelli olduğu için cüzdanını kaybedebiliyor. Bulduysanız lütfen bu numarayı arayın diye bir not düşürüyoruz. Bu notu görenler bakalım verecek mi yoksa parayı cebe mi atacak? Onu görmüş olacağız. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Bay bay. Evet, evet gidiyor. Aha, amca cüzdanı görüyor ama almıyor. Bakıyor, almıyor. Şüpheleniyor. Hala içinde kaldı herhalde. Aha abla gördü. Aha abla gördü. Abla çaktırma. Kanka çaktırma, görmesin. Kanka çaktırma. Kanka çaktırma. Görmesin, görmesin. Aa dibimizde durdu bir de. Aa çek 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 çek. Arkaya çek, arkaya çek. Dibimizde duruyor. Gizliden çek. Abla bir şey diyeceğim. O cüzdan bize ait de alma şansın var mı? Bize ait. İçindeki numarayı arayabilirsin. Bir aynen.
Engelli birine ait diyor.
Deney yapıyorduk da. Yanlış anlamayın.
Tamam, ben de gördüm de numarayı buldum. Tamam, ben sana veriyorum artık.
Ha, arayacak mıydınız?
Arayacaktım tabii ki, ne yapacaktım ya?
Ha, biz orada bekliyorduk da hamle yapmanızı. <laughs>
Tam merak etme, işte açtım baktım numarayı, hatta çıkarttım, eve gidince arayacaktım.
Ha anladım. Tamam, teşekkürler.
Doğru söylüyorsundur inşallah, değil mi?
Sağ olun. Arayabilirsin numarayı.
Emin misin?
Evet, tamam. Teşekkürler.
Tamam, İnşallah doğru söylüyorsundur.
Eyvallah. Abla ara istersen, için rahat olsun, ara.
Şu an şey olamadım ha? Tamam dur arayayım bir dakika.
İçin rahat olsun, aynen. Görüşmek üzere. Abla götürüyordu. Evde arayacakmış kanka. Evet arkadaşlar, bir abi geliyor. Eli poşetli. Bakalım abimiz ne yapacak? Abimiz şimdi cüzdanı görecek. Gördü. Gördü. Evet gördü. Alacak mı? Ana. Ne yapıyor lan bu? Çekme çekme ha, gördü. Tam yakın çek. Daha yeni mi başladı?
Daha bu kadar yakın.
Aa en son bu mu?
Evet, o yüzden diyordum sana işte.
Tamam. Tamam dur. Aa gördü. Aa bunlar ne yapıyor lan?
Dur dur dur. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Yakın çek, uzak. Aha gördü. Gördü gördü. Gördü. Çek onları. İn aşağı ya da bekle, çek. Gel gel. Cüzdanı alayım. Evet. Oğlum YouTube video çekiyoruz ya. Tamam. Burada telefon var. Numara. Siz aramıyorsunuz.
ما دته
Yok.
Ha bilmiyorsunuz. Tamam.
Aa, ah.
دته ما ورته وای نه نه درکوم پوه شو ته جاب کې
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Bandiki kimse var bir şey var, tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Şey video çekiyor.
دته ما ورته وای نه نه نه
O Afganca konuşuyor anlamıyor.
Ne diyor?
نه ما هم دلته
O diye bilmiyorum ki Afganca konuşuyor. Sıkıntı yok bunu zaten.
Tamam. Tamam.
Bandiki.
دته ما ورته وای یو نه یو.
Aa, şunu siz video çekiyor, video çekiyor.
Ne diyor ya? He he.
Ha, tamam sıkıntı yok. Bu Afganca.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok, sıkıntı yok.
Tamam eyvallah. İki genç geçiyor. Uzun saçlı, gri eşofmanlı. Çocuk şu an gördü. İkisi de gördü. Bakmasın, dikkat et. Bakmasın, dikkat et. Dikkat et kanka, sağ tarafa geç, görmesin. La, arabayı keşke yan tarafa çevirseydik. Aha arıyorlar bunlar da. Arıyorlar kanka. Çaktırma kanka. Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyüp Aykurt adına cüzdan bulduk da yerde.
Kardeşim. Aynen kırmızı olması lazım. Kardeşim düşürmüş de engelli kendisi.
Evet, şu an caminin yanındayız biz.
Öyle mi? Yanı derken Bağcılar Meydan'daki değil mi?
Aynen Bağcılar Meydan, o metronun oradaki.
Caminin ne tarafında peki?
Şöyle yapalım, biz şu metronun girişi var ya, asansörlerin olduğu yer.
Ha. Ya şöyle yapsak mesela siz büyük ihtimalle caminin arka tarafında yol var böyle taşlık.
Ha, orada bekleyelim, olur mu?
Oradan geçti çünkü.
Aynen oradayız, aynen.
Ha orada mısınız? Orada şey var, karşınızda arabaların geçtiği tarafta Algül Kozmetik olması lazım diye hatırlıyorum.
Aynen oradayız şu an. Bir daha söyleyin adını.
Arabaların geçtiği tarafta, hani meydan tarafı değil.
Tamam.
Arabaların geçtiği taraf.
Tamam.
Algül Kozmetik.
Kozmetik varmış burada bir yerde bak.
Arabaların geçtiği yerde yani.
Arabaların geçtiği taraf diyor. Arabalar buradan geçiyor.
Evet.
Ha, Algül Kozmetik, tamam. Gördüm.
Gördünüz mü?
Gördüm. Siyah bir tabelası var hatta.
Evet. Oraya doğru giderken oraya caddeye çıkmadan önce kapıda duracağım ben. Bekliyorum sizi.
Tamam.
Siz mi buldunuz?
Siz mi buldunuz?
Neyi?
Cüzdan aradınız ama.
Yok.
Ha, siz mi buldunuz? Kusura bakmayın, sizi de uğraştırdım ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah. O notu yazdığınız iyi oldu vallahi, yoksa
Eyvallah. Değil mi? Aynen, engelli kendisi düşürdü de düşürüyor bazen böyle şeyle eşyalarını falan.
Ha.
o mu?
Yok o değil ya. Benim kardeşim evde şu an. Yakın zaten,
Ha.
Ha, iyi iyi.
buraya oturuyoruz.
Tamam.
Buradan geçtiğini söyledi, düşürdüğünü söyledi de biz bu notu hep tutuyoruz çok şükür. Hani.
Ha iyi. Onu zımbalayın oraya ya. Bir şey yapın, yapıştırın onu
Aynen.
Vallahi zımbalayın vallahi, ben onun içinde göremesem kimlik mimlik de yok içinde.
oraya.
Aynen, hiçbir şey yok ya henüz. Ha, bulamasaydınız bu notun nasıl olacaktı ki?
Ben camiye verirdim direkt.
Camiye. Aynen.
Ben ne yapardım biliyor musun? Açık söyleyeyim valla. Not olmasa yine aynı şeyi bırakıp giderdim. Ne yapacağım başka?
Öyle mi? Yani siz de haklısınız.
Camiye versen imam yiyecek.
Şey çok yani.
<laughs> Ha.
İmam mı yiyecek?
Yani o da var aslında. <laughs> Mümkün. Yani yalan değil, mümkün.
Olur diyorsun yani.
Ya da şurada su satan bir çocuk bulurdum, al derdim, senin olsun. Bu kadar.
Değil mi?
Ha.
Aynen, bu notu bırakmamız iyi olmuş o zaman.
Yani ya camiye verirdik ya polisi arardık yani.
Aynen, iyi oldu, iyi oldu.
Başka ne olabilir ki?
Ya polis arayacaksın ya, ne uğraşacağım. Verirdim şurada su satan çocuğa ya da bırakıp giderdim yani.
De içinde kimlik mimlik hiçbir şey yok.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim size. Biz bir dürüstlük deneyi yapıyoruz. Yani fark ettin mi?
Biliyorum, fark ettim onu zaten.
Nasıl fark ettin?
Deney mi?
Ya ben ilk fark ettiğim zaman gördüm
Ya o ilk dedi deneydi bence.
Öyle mi?
ben.
Hani
Ha, o düşünceye direkt girdin.
Ha, direkt girdim.
o gitti gitti.
Ama sen <laughs> demedin yani.
Ben demedim.
Ben direkt bak.
Çünkü ben dedim ki belki içinde kimlik varsa değildir dedim. Sonra bu notu gördüm. Ha, kesin değil dedim, bu engelli birine ait dedim.
Ha.
Öyle verdim.
Aynen. Şöyle arabanın içinde gizli kameramız var.
Fark ettim zaten, arabayı da gördüm ben.
Ha. <laughs>
Arabada hatta içine de baktım ben.
Aa.
Aha.
Dedektiflik yapıyordu bu biraz.
<laughs> Her yeri görmüş, haberimiz yok. Bunu bu arada paylaşmak istiyoruz. Hani iyiliğinizi göstermek amacıyla.
Sıkıntı yok, paylaşabilirsiniz ya.
Tabii paylaşabilirim.
İzniniz varsa paylaşıyorum. Çok teşekkürler. Tamam.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eyvallah. Aha gördü. Aha gördü, alıyor. Alıyor. Çaktırma. Görmesin. Tamam kanka. Tamam. Çek kanka çaktırmadan. Çaktırma. Belli etme yani. Belli etme. Çek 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 çek. Kapat kanka. Heh, dur, arıyor. Arıyor arıyor arıyor. Çak. Adam arıyor vallahi. Çaktırma kanka. Çaktırma. Vallahi bakıyor. Adam cüzdanı almış. Birini bekliyormuş gibi <laughs> yapıyor. Ama aramıyor. İçini arasana abi kağıdı. Kağıt vardı abi, kağıt. Kağıt vardı, dur. Tamam sen çek. Abi. Sen cüzdanı şey yaptın da benim o arkadaşın da, engelli arkadaşımın içinde kağıt var.
Al kardeşim. İsmi ne arkadaşın?
Eyüp Aykurt. Sana zahmet.
Al baba, camiye getirip verecektim de şimdi.
Aynen fark ettim.
Bu cüzdan engelli olan Eyüp, al al. Al babacığım, bak bir şey kaybolmasın.
Doğrudur. Abi ben anladım zaten şey camiye teslim edeceğini.
Ben camiye doğru gideceğim.
Aynen. Elinde belliydi zaten. Bu arada bir deney çekiyoruz abi.
Heh.
Arabanın orada gizli kameramız var içinde. Haberin olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Seni çektik. Ben teşekkür ederim abi bu güzel davranışından dolayı.
Sağ olasın. Sağ ol, Allah razı olsun.
Paylaşıyorum abi bu arada.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Eyvallah. Ben teşekkür ettim. Eyvallah. Yapacaklar merak ettim.
Çek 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 çek. Aha gördü. Almadı. Bize ne dedi? Aa, araba inşallah ezmez. Aha gördü. Çaktırma dur. Çaktırma. Aha. Bakma bakma. Arayacak şimdi. Arıyor. Arıyor. Oh be. Arıyor. Hoparlör mü sen? Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Ben bir cüzdan bulmuştum da içinde engelli bir kardeşinize ait yazıyor.
Aa evet, benim kardeşim az önce söyledi bana ya. Ben az önce onu arıyordum da bulamadım bir türlü.
Şimdi acelem vardı. Nereye bırakabilirim? Bu çatı kafenin altında bir kuru yemişçi gibi bir yer var.
Gösterme, görüyor kanka. Efendim?
Bu hemen caminin orada bir tane kuru yemişçi gibi bir yer var. Oraya bıraksam oradan alsanız.
Orası değil de ileride şey var. Algül Kozmetik var. Görüyor musunuz? Orada değil. Şey tarafında. Cadde tarafında, arabaların geçtiği tarafta. Tam karşıda Algül Kozmetik.
Tamam gördüm evet.
Onu oraya varmadan solda bir tane çöp konteyneri var. Oraya doğru gitseniz olur mu?
Sol tarafta hemen.
Evet, evet.
Tamam ben oraya yakınım. Siz neredesiniz?
Tamam, siz bekleyin, geliyorum. Usta. Abi merhaba. Siz mi buldunuz? Ya, şey içinde aynen. Eyüp Aykurt değil mi kardeşim? Engelli de o kaybetti.
Soy isim?
Aykurt. Tamam, cüzdanın içinde ha tamam duruyor. Teşekkür ederim gerçekten. Hani alıp gitmediğiniz için teşekkürler bu arada.
Rica ederim, insanlık görevi.
Aynen doğrudur. Bu arada bir şey diyeceğim ben. Bir dürüstlük deneyi yapıyorum.
Hı hı.
Yani bir gizli kameram var. Araba. Aa, indin mi? <laughs> Arabadan çekiyorduk biz seni. Oraya giderken de gelirken de. Hani dürüstlüğünden dolayı gerçekten çok teşekkürler. Bu duyarlılığından dolayı.
Rica ederim.
Hani paylaşmak istiyoruz iznin olsa. Paylaşalım, insanlarımız görsün.
Tamam, sakıncası yok.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Eyvallah, kolay gelsin.
Teşekkürler. Eyvallah.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz deneylerin devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Arayanlar oldu, alıp gitmek isteyenler oldu. Tepkiler iyiydi yani çoğunlukla. O şekilde videoyu beğendiyseniz like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Onun dışında yorumlarda istediğiniz video fikirleri varsa yazabilirsiniz. EAFC dediğimiz kitle, kemik kitle, destekçi kitle sayda beklesin. Çok güzel sürprizler bekliyor bizleri. Öyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.